Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beraber Zula oynayacağız. Yanımda Ahmet var. Semih de var ama Çağrı'da yok. Kamerasında bir hata mı ne bir şey varmış işte, bozuk mu ne? Bir şeyler olmuş, o yüzden sesi yok yani.
Benim bozuk. Merhaba arkadaşlar.
Sonunda iki saattir Semih'i bekliyoruz. Değil mi kanka?
Evet ya. İki saattir Semih kanka gel gel mesaj atarsa.
Gel gel, spam'a boğduk. Oha beş yüz doksan.
Klan maçı yapıyoruz arkadaşlar bu arada.
Kanka ben bittim kanka, ben oyun oynayamayacağım.
Yenildi.
Ahmet altı yüz iki.
Yenilecekmişiz gibi hissediyorum. Yani,
Zaten kaç tane klan maçı kazandı? Kazandı.
ne yapıyor
<laughs> Kanka ben de öldüm.
abi yeniliyor. Başlasın.
Kanka üç yüz on pingle.
<laughs>
Kanka kaç pingim var bir baksana benim.
Hadi kanka. Adamın yanına gidiyor.
Kanka ben bittim abi, adamda çeyta var. Doğru sekiz de vermiş.
Öldük. Vallahi bizde bir semi vurmuş bir sen vurmuşum, ben hiç vuramamışım kanka.
<laughs>
Dört yüz bir pingim var. dört yüz bir ping ne kanka? dört yüz bir ping ne?
Kimin?
Senin.
Değil mi? Adam çeytahla mı lan yo? Yo M dört altmış sekiz. Ahmet şu an çok kötü oynuyorum lan. Ping'den dolayı. Oğlum nedense bugün bayağı ping yükseldi. üç vs adamla çeyta üç vs bir lan, üç vs bir nereden çıktı? Klan maçı yapıyoruz işte. üç vs
Öleceğim, ölme ölme ne olur ölme. Adam bıçak atıyor bana, cesaretli çocuğa bak.
Öldürdün mü?
Gel kanka, çeyte ana çeyte kaldım, öldüm. Kaçacaktım oysa ki.
Adam sağda. Gel abi buraya sen. Ulan nereden sıkıyor lan? Lan!
Yukarıda.
Var ya böyle bir şey Ahmet.
Semi aldı arkadan, ben vuruyordum. Aha arkadan biri vuruyor. Aa, önden vuruyormuş.
Hile var abi, hile var.
Öldüm.
<clears throat>
Bıçak atıyorlar abi, bunlar ne? Adamlar bıçak atıyor kanka.
Şu an kanka ben ne bileyim kanka, biz çok nubuz diyeceğim de Semih iyi oynuyor en azından.
Ha. Arkadaşlar şu anda ben çok oynayamıyorum. O yüzden yani levelim de falan onu.
Lan benim pinge bak ya.
Abi adamlarda çeytah var ha.
Kanka videoyu kapatsak mı lan?
Yok yok.
Kanka bu pingle nasıl oynayayım? Onu düşünüyor mu?
Oynayamıyor mu şu anda?
Hiç oynayamıyorum.
Kanka tekrar videoya başladığımızda yine olmayacak mı?
Ne bileyim, internetim internet çekeyim diyor. Abi adama sıkıyorum, adam ölmüyor, bu ne?
Kanka
Gel lan buraya.
hadi öl. Öl come on. Öl öl öl. Ana. Adamı öldürecektim çeytah.
<laughs> Kanka o beni öldürdü lan. Ha ping biraz düştü diyeceğim.
Lan tam öldürüyordum, arkadan adam geldi.
Yeniden çıkıyor. Ahmet beni niye buga sokuyorsun kanka ya? Şeytanlı gel lan buraya.
Allah'ım adam arkadan geliyor kanka, acayip uyuz oldum şu an ya.
Adam bıçak attı. Çeytaklı bıçak attı. Ay. Çeytaklı'nın canı on dört. Çeytaklı bana bıçak attı.
<laughs> Kanka şu an acayip noob oynuyorum, bir görsen var ya.
Al be. Gel. Öldüm.
Kanka şu oyunlarda en nefret ettiğim şey pingin yüksek olması.
Adamlar bizi batırmış. Aha kanka ben de gittim. Niye de?
Ya şeytan sen de yeter ya, yeter.
Arkadaşlar bir şey oldu. Benim öndeki öndeki yeşil nokta gözükmüyor. Ettik biz, ettik. Ettik. Ettik, ettik.
<laughs> Kanka bu bildiğim fail video oldu lan.
Maç onu al. Maç onu almam <laughs> lazımdı. Maç onu aldım. Maç onu almam lazımdı. Bunda dürbün yok. Aha adam.
Lan buga girdim, Semih yapma şunu.
Semih ne yapıyor kanka?
Kanka hani mesela siz benim yanımızdan geç yanımdan geçiyorsunuz ya.
Hı.
O zaman yani birbirimize değdiğimiz zaman ping olduğu zaman ben blok, blok nereden çıktı lan? Minecraft'tan alıştık onlara da.
<laughs>
Duvarların içine giriyorum. Adam bombanın. Abi bak sağda A W P'li, solda Çeytanlı, ne yapalım abi şu an?
Kanka şimdi.
Kanka otuz dokuza on üçte lan.
Arkadaşlar bu kadar.
<laughs> Kanka bu ne ya? Hiç oynayamıyorum şu an valla.
Gelin lan.
Ping'e bak. Kanka A W P'li orada, Çeytanlı orada, oradan başka
Ya Allah. Lan bir adama çekerken öbür adam bana çekmesine gıcık oluyorum. Vallahi gıcık oluyorum.
zaten iki saat bana onu yapıyorlar.
Bu ne? Bu ne?
Bak. Kanka uyuz oldum şu an.
Ön, alıyorum. Öndeki yeşil nokta gitti.
Acayip uyuz oldum. Lago uyuz oldum. Bu arada kanka Minecraft çekeceğiz mi? Öl artık.
Bilmiyorum kanka.
Adamın canı kaç kaldı acaba bomba?
Ya abi ya, ya yapmayın lan, yeni falı var. Şeytaklıya mı dalayım? Falıya mı dalayım? Kafayı yiyeceğim.
Dur adam şuradan gelecek. Lan!
A W P'li var yukarıda. Headshot headshot çekiyor bana.
<laughs> Aynen ya. Kanka acayip.
Adım gibi veriyor elime. Vurdum bir kere ana. Yeşil şey olmadan vurdum.
Lan adam yukarıda değil miydi?
İki tane gelmiş. Bak bak bak.
Kanka.
A W P'li diyeyim adam senin.
<laughs>
Bizim Semih'te de Bora var. Bir şey yapamıyor. Aldım ha A W P'liyi.
Kanka adam sağdan geldi, oyun kasıyor kanka.
Kanka yukarıda A W P var. Niye almıyorsunuz?
Kanka oyun kasıyor.
Ben sana...
Kanka bu lavta bu pinkle A W P'yi ne yapayım ben?
Kanka en azından güzel silah ya.
Kanka benim oyun kasıyor.
Ana! Adam oraya pusmuş beni bekliyormuş ha.
Aa kanka pingim düştü. Yes be, oh be. Ama oyun kasıyor, öyle bir sıkıntı var.
Kanka.
Lan beni arkadan kim vuruyor?
Kanka ping düşüyor, oyun kasıyor.
Aha şu.
Böyle bir şey yok ya.
Abi. Ya Semih niye erken gelmiyor? Semih. Semih'i de vurmuş zaten adam.
Semih'in ping. Kanka Semih'in de ping yükseldi iyice ha. Bizim internetler iyice kötüleşti lan. Oynamıyorum lan ben bu oyunu.
Lan adamın canı on bir ni-
Oynamıyorum lan.
Bırak. Oyna kanka bırak oyna. Ona. Semih'in fen fala bak kanka, fini falına bak.
Ne yapayım kanka? Benim Semih'in ping şu an acayip yükseldi.
Of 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 of. Yakıyor ortalığı.
Bakayım. İyi yapmış lan, gene iyi yapmış, baksana. Lazer falan var. Bende tek lazer eksik. Kanka oyun kas. Aa Semih odadan odadan çıktı kanka. İki kişi kaldık.
Vallahi mı? İki kişi kaldık, sıçtılar. Sıçtılar, bir tarafımıza sıçtılar. Darıyorum arayı.
Kanka adam gibi oy adam gibi oynayan Semih vardı. <laughs> Kanka altmış üç öl.
Ha.
Ay. Kanka pingi bir an ne sandım biliyor musun?
Kıllı araya bombayı. Bombayı oturttu onları bebeğim. Bombacı da bakayım.
Abi kanka oyun kasıyor, oyun kasıyor, oyun kasıyor.
Arkadaşlar bu videoyu atmalı mıyız? Atmamalıyız, kararsız kaldık.
Kanka oyunum niye kasıyor? Ha, geldi sonunda. Şimdi başlayacağım lan oynayayım.
Kanka biraz. Gel bebeğim.
Kanka ping düştü biraz.
Göster.
Ping düştü. Oyunun kasması geçti. Bakayım nasıl oynayacağım. Son iki dakika, üç dakika.
Dalıyorum kanka. Allah ekber. Aha öldüm bile.
Gel lan buraya.
Ben oraya pustuyken niye çıkmıyorsun abi?
Abi kanka adamda cheetah var.
Niye?
seksen ikiye yirmi bir nedir <laughs> abi?
Ne? <laughs> Böyle. Böyle.
Ben öyle bir şey yok.
Burak adam yirmi sekiz canı, Burak arkanda, Burak, Burak arkanda.
Semih lan o.
Değil oğlum, başka biri. Semih de girmişti odaya.
Kanka Semih direkt gelmiş geçmiş abi bizi. Direkt gelmiş geçmiş bak. Odada.
Abi var ya, bir adamın kapısı oldum resmen. Çıktığı yerden indiriyorum bak, cadıskın mı ne var ya, cadıskın.
<laughs> Kanka bu adam nereden sıkıyor oyunu? Kanka.
Lan arkadan biri vuruyor. Vurma abi, yapma abi.
Ping gene yükseldi kanka. Ben gene oynayamıyorum.
Beş öldürmem var. Kanka beş öldürmem var. Ölmeme baksana. Senden az gün ölmem.
<laughs> Kanka ama benim ping'e bak. Sonra
Kanka bir kişi daha vurursam ilk defa gideceğim oyunda. Za za za.
<laughs> ne oldu?
Bir kişi daha öldürsem seni geçeceğim oyunda ilk defa diyecektim, öldürdüm bile.
<laughs> Kanka benim pinge bak. Kanka bak pingim düştü, oyunum kasmaya başladı. Oyunum oyunumun kasması gitti, pingim yükseldi. Bu ne ya? İkisi de bir anda olmayacak mı abi?
Abi adamın kafadan headshot veriyordum bak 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 bak.
Göster kafanı bebeğim.
Öldün mü Ahmet? Elinde ne var?
Göster kafanı. Alttan sıktı işte, bekliyordum. O yüzden dondum kaldım.
Sen Semih'in fini falan mı aldın lan şu an?
Kanka ölmeyin, ölmeyin. Üç öldüme daha biter oyun. Üç öldüme biter oyun. İki, iki öldüme biter oyun.
<laughs>
Öldün mü? doksan dokuz. Sonuncuyu ben öleceğim. Hayır. Aha adam öldüm, öldüm, öldüm. Za.
Kanka.
Lan Semih'i geçmişsin ya.
Kanka ama Semih oyundan sonra yeniden girdi ya, gene beni yakaladı.
Arkadaşlar ilk defa bu arada kötü oynadık bakın. Burak bizim arkadaşlara hmm, videoda şeyi bizim klan maçlarını göstersene az.
<laughs> Göstereyim kanka.
Hadi hadi. Haydi göster göster. Maçlar.
Bakın bir, <laughs> bir tane kazanmamız var.
<laughs> Kırmızı kırmızı. Arkadaşlar
kırk altı kırk beş. Son anda ben adam öldürmüştüm.
ne?
Öyle olmuştu. Bakın ikinci sayfaya bakın.
Arkadaşlar Free Computers diye bir tane takım var.
İkinci sayfaya bak. Üçe bakın.
Dediler. Arkadaşlar Free Computers diye bir takım var.
Dört.
Onlarla normalde ölüm maçı yaptık dediler. Sabotaj açın dediler. Açtık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere sabotaj maçı yapmışız. Altısında da altı sıfır koymuşlar yani.
Tamam arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim.
<laughs>
Hoşça kalın ve bye bye.
Biraz komik oldu. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.